Arkadaşlar, bugün size GTA 5 nasıl yüklenir bunu YouTube'a atacağım ben kesinlikle. İlk önce iOS cihazlarında, iPhone'larda App Store yazar. Android cihazlarda şey çıkar. Google Play çıkar. Yani Gangstar 4 yazıyorsunuz. GTA 5 burada gördüğünüz gibi. Burada GTA 5 gördüğünüz gibi. Hemen yüklüyoruz. Hemen indirirsin hemen bir. Biraz yavaş indiriliyor arkadaşlarım benim. Ben indirilsin geleceğim. Sizde de bayağı bir yavaş indirecek kesinlikle. Ha bu arada arkadaşlar, bugün akşam belki Nola Live'ı yükleyip canlı yayın yaparım ben hemen. Bakın 50 milyon indirme bile var yani. Şuradan açayım fırçamı. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Bakın görüyor musunuz? 50 milyon indirme. Ondan sonra 18 yaş üzeri PEGI. İndim 8 megabayt şey arkadaşlar. Şu oyun. 5 milyon tane de yorum var şurada. Arkadaşlar bakın burada G5'i var. GTA 4. Bakın burada GTA 4 var. Gördüğünüz gibi. Orleans ve arkadaşlar ben yüklensin geliyorum. Arkadaşlar kararımı değiştirdim. Çok durdurdum. Kusura bakmayın. O zamana kadar Brawl Stars oynarız. Biz de Brawl Stars oynarız yani. Ne alakası var bilmiyorum ama ne o? Kaç olmuş? İndirme neticesi daha çok var arkadaşlar. Sonucu yamanlanıyor hadi. Çabuk olun.
Don't mess with my crew.
Oyunun sesini hemen kapatacağım. Hop şöyle kapattım. Kulüpten 100 haber 85 kişi var artık kulüpte. Sosyal Jopi. Artık ben bir sosyal jopimiz var. Şuradan müziğini ne açalım ya? Müziğini açalım. Müziği güzeldir. Arkadaşlar şöyle burada sezonun sıfırlanmasına ne kadar var abi? 5 gün var. Tam tamına arkadaşlar. Bu arada bayramınız mübarek olsun herkese. Hemen tek hesaplaşma giriyorum. Arkadaşlar ben sizi oyunla baş başa bırakayım mı? Bırakıyorum. Biraz arkadaşlar internet sıkıntımı onaylayıp geliyorum. Arkadaşlar onayladım ama yalnız benim Max aldı. Arkadaşlar onaylarken işlemimi biraz eksi yedim. Kusura da bakmayın.
Ya da ben yüklensin ben geleyim en iyisi arkadaşlar. Arkadaşlar işte ben yüklensin ben geliyorum hemen. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Okey. Evet arkadaşlar şu an bakayım indirme yöneticisi hemen giriyorum. Ve gördüğünüz gibi 2 dakika kaldı diyor. Şuradan görebilirsiniz. Nasıl göreceğinizi göstereyim ben bir dakika. Şunu bir kapatayım şöyle. Bir dakika. Şunu bir temizleyeyim. Şurada yazar. Ne kadar kaldı? Bakayım. 2 dakika kaldı diyor. Şöyle rengini. Şöyle gördüğünüz gibi burada benim eski oyunlarımdan var. Şurayı görüyorsunuz kesinlikle. 90 oldu. Arkadaşlar ekranı karalayayım mı bir? Karaladım, gördünüz mü? Ekranı karaladım arkadaşlar. Karalıyorum iyice. İyice. Karala karala. Oh mis gibi oldu. 92 olmuş. Neyse arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Ha bu arada arkadaşlar şöyle kamerayı açayım ben. Bu arada hiç like abone olmayı demiyorum. Ne olur like abone olmayı unutmayın. Ya arkadaşlar bu sefer 20 abone olalım ne olur. İnşallah bu videoya bakarsanız 20 abone olalım. Ondan sonra aboneler su gibi gelir zaten. 120 abone de yeter bana. Zaten burada biz para için değil arkadaşlar. Ben kanal oluşturuyorum. Birileri beni tanısın diye arkadaşlar. Birileri beni tanısın diye. Beklendi arkadaşlar. Şimdi ben kameramı bir kapatıyorum şöyle. Şimdi gidiyoruz böyle Play Store. Ana. Kablosuz bekleniyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Her şey tekrardan inecek abi.
Aç. Tamam. Gözleri açık şu an. Tekrar gelecek. Yani mecbur. Şu an mecbur arkadaşlar. Evet, ben indirmesini gösterdim arkadaşlar. Benim telefonum kaldırıyor ama yalnız arkadaşlar biraz zor kaldırdığı için. Arkadaşlar öyle yani. Onun için iptal ediyorum. Arkadaşlarım benim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı, like unutmayın. Abone. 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 Abone.